Kia Bongo Euro 4 enjektörümüz. Sivas'tan gelen enjektörlerimiz. Valf memelerimiz değişti. Şu anda kod verme işlemi gerçekleşiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi 49-47 saniye sonra kod vermeye başlayacak. Ölçümü komple yaptıktan sonra güncel kodumuzu üretecek. Eğer kodumuzu vermezse enjektör testi geçmemiş anlamına gelir. Hep beraber şu an bakıyoruz. Evet. Enjektörlerimiz bu şekilde geliyor. Kargolarla il dışlarındaki müşterilerimiz bize yolluyor böyle. Testleri, bakımları yapılıyor. Çıktısıyla beraber yolluyoruz. Yani enjektörümüzün bu kod üretme olayı arkadaşlar öyle kolay bir şey değil. Yani en ufak bir sıkıntı olduğu zaman makine enjektörü beğenmezse kod üretemiyor doğal olarak. Onun için tüm testlerin yeşil olması gerekiyor. Biraz sonra ölçüme geçecek. Evet. Enjektör arabada çalışır gibi şu an çalışıyor. Yani ellediğiniz zaman eliniz bile yani elinizi yakabilir yani. Çok tabii öyle nar gibi değil ama sıcak yani. Çok ısıtması lazım. Kod üretme olduğu zaman böyle oluyor. Elimi yakıyor şu anda. Acıtıyor yani elime. Test 1 testi geçti. Test 2 de geçti. Şimdi test 3'e geçti. Bakalım burada ne istemiş fabrika. En az 3 gelecek sayın dostlarımız, müşterilerimiz. Evet, bütün testleri yeşil yakalarsak yeni kodumuzu üretmiş olacağız inşallah. Suat ustamız inşallah güzel güzel takar, tertemiz. Arabamız zil gibi olur Allah'ın izniyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi testi geçmedi. Dolayısıyla kod vermeyecektir. Son testimizi de yapsın. Bir tık fazla püskürtme yaptığı için olmadı. Evet, görmüş olduğunuz gibi error hatası verdi. Dolayısıyla kodlama alamadık arkadaşlar.